Simülasyon tırına girdikten sonra ben size broşürler vereceğim. Onları okuyun.
Deprem simülasyon ve eğitim tırı Kütahya'ya geldi. Vali Ali Çelik tırı ziyaret ederek önemli mesajlar verdi. İçişleri Bakanlığı tarafından 2021 yılının Afet Eğitim Yılı ilan edilmesiyle ülke genelinde şehirleri gezen deprem simülasyon ve eğitim tırının durağı Kütahya oldu. Tırı ziyaret eden Vali Çelik'e İl Genel Meclisi Başkanı Musa Yılmaz'la İl Özel İdare Genel Sekreteri Murat Koyak eşlik etti. Deprem tırını ziyaret eden ve deprem simülasyonunu test eden Vali Ali Çelik yaptığı açıklamada Kütahya'da yapılan deprem eğitimi hedeflerini açıkladı.
İçişleri Bakanlığımız 2021 yılı afetlere hazırlık eğitim yılı ilan etti. AFAD İl Müdürlüğümüzün koordinesinde bütün Milli Eğitim, üniversite, bütün kurumlarla işbirliği çerçevesinde afet eğitimlerine başladık. Şu ana kadar 7000 civarında insanımızın eğitimini gerçekleştirdik. Bu süreç devam edecek. Temel hedefimiz 300 bin rakamı. 300 bin kişiye ulaşacağız inşallah bir yıl içinde, yıl sonuna kadar.
Vali Çelik depreme hazırlık konusunda vatandaşlara çağrıda bulundu.
Bu anlamda tüm Kütahya'nın afetlere hazırlık olması kapsamında yapılması gerekenlerini bir 10-15 dakikalarını ayırarak internet ortamında, sosyal medyada ne varsa bu konularda bilgilenmelerini ve bunu içselleştirmelerini, bir davranış biçimi haline getirmeleri için çağrımız var, temennimiz var ve beklentimiz var.
Deprem tırı ile ilgili bilgiler veren İl Afet ve Acil Durum Müdürü Ahmet Ali Artun, tırın 2 gün boyunca Kütahya'da kalacağını söyledi.
Türkiye'de 3 tane bulunan deprem simülasyon ve eğitim tırının bir tanesini bu hafta Kütahya'ya getirttirdik. İlçelerimizde çalışmalarımızı, programımızı gerçekleştirdikten sonra bugün yani Perşembe ve yarın Cuma günü Kütahya İl Merkezi'nde valilik önünde bu deprem simülasyon tırımız vatandaşlarımıza afetin yani depremin anındaki o sarsıntıyı tecrübe ettirecek çalışma için burada hazır bulunuyor.
Tırın ilk misafirleri arasında öğrenciler de yerini aldı. Deprem simülasyonunu yaşayan öğrenciler duygularını şöyle ifade etti.
Deprem biraz kötüydü. Yine fazla sallandı. Tabii 7.4 büyük bir deprem ama daha büyük olabilirdi de. Yani dikkatli olmalıyız. Deprem önce hayat üçgeni her zaman kurmamız lazım. Deprem çantamız yanında en azından az da yani küçük de olsa bir eşya yanımızda bulundurmamız lazım.
Çok güzeldi bence. 7.4 depremi yani çok büyük bir deprem aslında ama o kadar çok hissedilmedi. Çok kapan tut hareketini yaparak kendimi korudum.